Bakın Banka Asya'ya yapılan müdahale de bizim dönemdedir. Birçok kaynağın kurutulması da bizim başbakanlık dönemindedir. Mutat toplantılarla FETÖ'ye karşı verilen mücadele, o zamanki Genelkurmay Başkanlıkları da dahil haftalık şeylerde sürekli takip ettiğimi iyi bilirler. Başbakanlıktan ayrılmamdan kısa bir süre önce bütün devlet kurumlarını toplayarak burada tehlikeli bazı şeyler görüyorum, bütün hazırlıklarınızı yapın diye mart sonuydu, nisan başıydı. Uzun bir toplantıda 2 gün neredeyse bütün devlet kurumlarıyla FETÖ'ye karşı mücadeleyi masaya yatıran da bunları yaptık. Bu konuda tabii dinlendim.
Dinlendiniz siz bakanlık sırasında. O açıklandı.
Ve son derece Türk siyasetine kara geçecek olan bir operasyonla tabiri caizse bir kampanyayla başbakanlık görevini bırakmak zorunda kalışım da devleti zaafa düşürmemek içindi. Ondan 15 Temmuz gecesi de çıkıp milletimizi bu mücadele içinde yer alması gerekir dedim ve o zaman Sayın Cumhurbaşkanı'yla, Sayın eski Cumhurbaşkanımız yani bir önceki Cumhurbaşkanımız Sayın Abdullah Gül'le en net ilk açıklamaları yapanlardan biri benim olduğuma da millet şahittir. Bugün de partiyi kurarken arkadaşlarıma dedim ki kurucular arasında da, il başkanları arasında da, yönetimde de 3 kriter esas olacak. 1. FETÖ, PKK gibi terör örgütleriyle ilgili irtibatlı hiç kimse olmayacak. Eğer gözümüzden kaçar girerse derhal partinin dışına koyacaksınız. 2. Dürüst olacak, akçeli işlere bulaşmayacak. 3. Ehil olacak, alanında başarılı olacak.
Huzur, güven gelecek, doğruyu söyleyecek, halkı ile güçlenip daima diyecek.